Evet, Kemerburgaz piknik alandayız. AK Parti Bağcılar İlçe Başkan Yardımcısı ve Sayın
Evet, belediye başkan yardımcımız da burada. Ali Erdoğan.
Başkanım ayağına sağlık.
Belediye Başkan Yardımcısı Ali Erdoğan Bey, ellerinden öpüyorum.
Teşekkür ederim. Daha görüşürüz seninle. Eyvallah.
Şeref verdiniz.
Sen Abdullah Bey'in yanında görüşeceğiz.
Ben lokmacılık adına Bağcılar Belediyesi'ne, değerli başkana ve size hayır hasenete destek çıktığınız için hangi yere gidiyorsam lokma dökmek üstünde Bağcılar'ın zabıtaları bana yardımcı oluyor.
Evet.
Bu videoyu da tüm YouTube'da her yerinde bütün kanalımda yayınlayacağım.
Eyvallah.
Bağcılar Belediyesi'ni örnek belediye İstanbul'da öneriyorum. Yaşasın, sağ olsunlar, var olsunlar.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
İstanbul'a lokma hayratını getiren lokmacıyım ben.
Eyvallah.
Kitabını da yazdım bu işin.
Eyvallah.
Ama bu vesileyle size rastladım.
Emeklerine sağlık.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Başkanım, kalkıyoruz diyoruz.
Sağ olun Sayın Başkanım.
Kalkalım biz.
Abi Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederiz.
Abi teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gününüz neşeli olsun inşallah.